Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Excel'deki metin fonksiyonlarından olan PARÇAAL, SOLDAN, SAĞDAN fonksiyonlarına bakıyor olacağız ve BİRLEŞTİR fonksiyonlarını. Şimdi Excel'de SOLDAN, SAĞDAN, PARÇAAL ve BİRLEŞTİR fonksiyonları bizim ne işimize yarar? Sizin bir metinlerden oluşturulmuş diyelim ki bir listeniz var. Siz bu listeden kelimelerin ilk üç harfini ya da kelimelerin ortasından ya da kelimenin en sağından bir şeyler almak istiyorsunuz. Ya da iki tane kelimeniz var. Bunun sağından ya da solundan olanları birleştirmek istiyorsunuz. Ya da sağ tarafta numaraları var. Bunların ikisiyle birbirlerini eşleştirip yeni bir tane atıyorum bir kullanıcı kimliği gibi bir kimlik oluşturmak istiyorsunuz. Bunları tabii ki de metin fonksiyonlarıyla yapmamız gerekiyor. Şimdi ilk önce SOLDAN fonksiyonuna bakalım. Şimdi her fonksiyonda olduğu gibi ilk önce eşittir işaretiyle başlıyoruz. Daha sonrasında ise SOLDAN yazıyoruz. Fonksiyonlarda küçük harf büyük harfle ilgili herhangi bir sorun yok. İster küçük yazabilirsiniz, isterseniz büyük yazabilirsiniz. Zaten onu Excel otomatik olarak büyük olarak algılayacaktır. Şimdi fonksiyonumuz ve ilk başta şunu söylüyor. Hangi metne bakacağım? Biz diyoruz ki bu metne bakalım. Yani Mehmet Yahşi adındaki personele bakalım. Daha sonrasında SOLDAN dediği için bize şunu söylüyor. Bu metne başladığımda soldan kaç karakter alayım? Yani Mehmet 6 karakterli bir isim. Diyelim ki biz bunun ilk 3 karakterini almak istiyoruz. Gördüğünüz gibi Meh'i aldı. Yani ilk 3 karakteri bu olduğu için. Biz bunu köşesinden çift tıkladığımızda en aşağıya kadar bütün isimlerin ilk 3 karakterini alıyor olacaktır. Şimdi bu çift tıklamanın özelliği şu. Bunu bir de şöyle göstereyim. Ben diyelim ki fonksiyonu buraya yazayım. SOLDAN dedik. Bunu seçtik. Daha sonrasında 3 dedik. Ben bunu çift tıkladığımda gördüğünüz gibi hiçbir geri dönüt vermeyecek. Bunun sebebi şu. Çift tıklama her zaman soldaki alana göre yapar. Yani solda kaç satır varsa ona göre yapar. Diyelim ki ben buraya 1 yazdım, 2 yazdım diyelim. Aşağıya getirdim. Gördüğünüz gibi en sola göre aldığı için buraya kadar getiriyor olacaktır. Yani mutlak surette hemen bir solunda bir nesnenin, yani hücrelerde bir verinin olması gerekiyor. Burayı sildim. Böyle bir artık karakterlerimiz var. Hepsinin isminin ilk üç harfinin alındı. Bir de şimdi sağlarına bakalım. Tüm hepsini sileyim. Kafa karışıklığı olmasın. SAĞDAN dedim.
Bu sefer isim soy isim olduğu için bunun en sonuna bakar. Yani soy ismin en sonuna bakar. Biz bu sefer soy isimlerinden 3 tane alalım. İlk önce hangi metinden alacağımızı seçiyoruz. 3'e basıyoruz. Daha sonrasında çift tıkladığımızda köşesine gördüğünüz gibi her ismin yani isim soy isimdeki her soy ismin sonundan 3 karakter almış durumda. Şimdi bir de diyelim ki biz ortadan bir şeyler almaya çalışalım. Yani mesela Mehmet de Meh'i değil de yani soldan dediğimiz 3 dediğimizde Meh'i alıyordu. Sağdan dediğimiz H, Ş, İ'yi alıyordu. Biz bu sefer Met'i almaya çalışalım. Şöyle yapıyoruz bu sefer PARÇAAL. Metin. Metnimiz bu. Başlangıç sayısı. Şimdi Met'i alacağımız için saydığımızda 1, 2, 3, 4 yani dördüncü karakter M harfi. 4'ü söylüyoruz. Kaç karakter alacağız M dahil? 3 karakter alacağız. Gördüğünüz gibi Met geldi. Yani çift tıkladığımda et geldi. Çünkü sebebi şu. A, H, M. Üçüncü karakter M. Biz buradan daha sonrasında baktığımızda gördüğünüz gibi biz dördüncü karakteri seçmiştik. E geldi ve T geldi. Burada mesela Gazi Maraş'ta I ve M geldi. Sebebi şu: dördüncü karakter I, beşinci karakter boşluk, altıncı karakter de M oldu. Yani buradaki boşlukları da birer karakter olarak algılıyor. Şimdi bu tekrardan soldan çevirelim dedik. Şimdi biz bu personellerin tamamına bir de personel numarası atayalım. Diyelim ki bunların 262 ile başlayan bir personel numaraları olsun. Her bir personelin böyle bir numarası var ve isminin ilk üç harfi. Biz personellere birer ID, yani birer kullanıcı kimliği oluşturmak istiyoruz diyelim. Burada hem M olacak hem de diyelim ki 262 olacak. Yani bunun personel olsun. Bunun için yapmamız gereken şey birleştir fonksiyonunu kullanmak. Birleştir dediğimizde neleri birleştireyim diye soracak size. İlk önce M'yi alsın. Daha sonrasında 262 alsın dediğimizde gördüğünüz gibi M 262, AHM 263 gibi iki metni şu anda birbiriyle birleştirmiş oldum. Diyelim ki ben bunun arasına bir de tire koymak istiyorum. Yani buradan bir şey seçmek değil de şöyle silelim burayı. Araya herhangi bir sembol, bir şey koymak istiyorum. Birleştir diyoruz yine. Birinci metnimizi seçtik. Daha sonrasında bir boşlukta bırakabilirsiniz ya da atıyorum bir tire koyalım biz buraya. Çift tırnak koyuyorum, tire koyuyorum, tekrardan çift tırnak koyuyorum. Noktalı virgül.
İkinci metnimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi M 262 arada tire olacak şekilde. Geldim, diyelim ki biz burada tire değil de bir boşluk bırakacak olsaydık. Tik, çift tırnak, boşluk, tekrardan çift tırnak, sonra C2 yani 262. Gördüğünüz gibi iki karakter arasında artık bir boşluk var. Genelde bu PARÇAAL, SOLDAN, SAĞDAN gibi ifadeler. Diyelim ki sizin herhangi bir metninizin solunda istemediğiniz iki karakterli şeyler var. Diyelim ki numaralar yazılmış vesaire. Bunları almak istiyorsunuz. Sağ taraftaki karakterleri almak istemiyorsunuz. Diyelim ki her bir ismin başına yani bir yerden bir veri kopyaladınız. Burada TC kimlik numaraları yazıyor ama ikisini birleşik yazmış. Yani diyelim ki şöyle. Diyelim ki her bir isimde bu şekilde bir TC kimlik numarası var. Siz bunların hepsini teker teker TC kimlik numaralarını almak istediğinizde tek tek içerisine girip onları teker teker kopyalamanıza gerek yok. TC kimlik numarasının zaten karakter sayısı belli. SOLDAN dediğinizde zaten buradan otomatik olarak TC kimlik numaralarını almış olacaksınız. Teşekkür ederim. SAĞDAN, SOLDAN, PARÇAAL ve BİRLEŞTİR fonksiyonlarının kullanımı bu şekilde.